İleride zaten yeri geldiğinde e, konuyu açıp daha derinlemesine şeyler yapacağız. Şimdi bir de deprem dalgalarını hemen konuşalım. Deprem dalgaları, deprem bilimine yer bilimi diyorlar ya da sismoloji diyorlar, biliyorsunuz. Şimdi depremin nasıl oluştuğunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz muhtemelen. Derslerinizde vardır. Şimdi dünya dediğimiz sevgili gezegenimiz, yeşil olmasını istediğimiz sevgili gezegenimiz, yeşil ve mavi olmasını istediğimiz sevgili gezegenimiz. Ne kadar biz katı olarak görsek de o katı kabuğun altında katı kabuktan çok daha büyük miktarlarda sıvı halde bulunan madde üzerindedir. Dolayısıyla aslında şöyle düşünebiliriz. Dünyanın yüzeyindeki o kabuk, katı kabuk alttaki sıvı üzerinde yüzer durumda. Tamam. E dolayısıyla yüzerken de bu dünyanın dış kabuğunun tek parça olması çok saçma bir ifade olur. Çünkü sürekli ve e, çok büyük kütle çekim kuvvetlerine maruz kalıyoruz. E, şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Jüpiter'in e, uydularından bir tanesi. E, sanırım Io e, idi. Tam hatırlamıyorum ama o yörüngede dönerken bazen Jüpiter'e yakın, bazen uzak geçiyor. Tamam mı? E, eliptik bir yörüngeden dolayı muhtemelen. Jüpiter'e yakın olduğunda e, Jüpiter e, o uyduyu o kadar büyük kütle çekim kuvvetiyle çekiyor ki şöyle yumurta gibi e, eziyor. Uzak olduğunda tekrar esnek olarak küreye benziyor. Yaklaştığında tekrar eziliyor. Tekrar. Bu tür bir hareket sürekli bir enerji e, değişimine sebep oluyor ve e, çok büyük e, volkanik hareketler görülüyor. Hatta işte sıcaklığın etkisiyle başka başka durumlar, işte buz volkanları falan da gözleniyor. Hani bu tür etkileri düşündüğümüzde güneş sistemini, güneş sisteminin oluşumu, dünyanın oluşumu, gezegenlerin birbirine etkisi falan, bu tektonik plakaların, dünya kabuğunun tek parça olması hem oluşum aşamasında hem de oluşumdan sonraki kuvvetlere maruz kalma sebebiyle e, ve sonrasında gerçekleşen e, işte o e, kırılmalar nedeniyle tek parça olması düşünülemez. Bir sürü tane parça, irili ufaklı bir sürü tane parçadan meydana geliyor. Biz bu her bir parçaya tektonik plaka diyoruz. Bazı yerlerde daha geniş, büyük plakalar, bazı yerlerde küçük plakalar. Ama eni sonu hepsi e, Eriyik halde bulunan magma tabakasının üstünde. Şimdi e, genel bir ifadeden bahsediyorum. Bunun başkaca bir sürü şeyi vardır tabii ki. E, sebebi vardır. Şurada e, diyelim ki plaka şöyle bir şey. Bunlar birbirinin ile temas halindeler. E, ama o arada da bir şey var. Kırık var diyelim. Şimdi dünyanın e, içindeki sıcaklık farkı dolayısıyla magmanın e, bir neyi vardır? E, hareketi vardır. Biz bunu e, hani şeyde vardı ya, e, kalorifer peteğinin odayı ısıtması e, gibi bir olay vardı ya, konveksiyon, değil mi? Konveksiyonel akımlar e, oluşur. İşte bu akımlar dolayısıyla da ve biraz önce bahsettiğim durumlar dolayısıyla bu plakalar hareketli bulunurlar. Ama bu hareketler yani bizim işte akarsuda bir geminin ya da denizde bir geminin gittiği kadar hızlı olan şeyler değil. Çok minicik hareketler. Ama minicik hareketler birbirine takılmış olan plakaların zaman içerisinde daha gergin duruma gelmesini, birinin bir tarafa doğru sürüklenmesini, öbürünün öbür tarafa doğru sürüklenmesini zorlar. Yıllar içerisinde oluşan bu minik minik santim santim oluşan hareketler en sonunda plakaların birbirinden çok güçlü bir şekilde ayrılmasına sebep olur. Ha, bu plakalar bazen birbirine doğru geliyordur. Dolayısıyla biri öbürünün altına girer. Bazen ikisi de geliyordur, ikisi birden çarpışıp yükselir. Bazen ikisi birden batar, dalma batma bölgeleri oluşturur. Bazen yan yana gidiyorlardır ama takılmışlardır, biri daha hızlı gider. Biri işte öbürünün altına ve ileriye doğru girer gibi gibi bir sürü hareket var. Bu hareketler e, aniden kırılmalara sebep olduğunda depremler oluşuyor. Depremin oluşmasının bir sürü sebebi var biliyorsunuz. İşte çöküntü depremleri var, tektonik hareketler var. Enin sonu herhangi bir şekilde deprem oluştuğunda sevgili arkadaşlar, ben size dalgalara başlarken şöyle söylemiştim. Dalga kaynağı ne olursa olsun kesinlikle bir enerji transfer yöntemidir. Dolayısıyla bu tektonik plakalar üzerinde herhangi bir noktada gerçekleşen bir kırılma sırasında çok devasa enerjiler açığa çıkar. Devasa enerjiler ortaya çıkar ki düşünsene, buradan eve gidiyorsun, e, e, Ankara'nın büyüklüğünü düşün. Belki bir tane tektonik plaka bu kadar büyüklükte. Belki bunun yarısı, belki üç katı, bilmiyorum onu. Benim bilgim dışında. Ama devasa kütlelerden bahsediyoruz. İşte kıta şeyleri var, plakaları var. Devasa, o çok büyük enerjili. Bunların tabii ki kırılması, tabii ki birbirinden ayrılması, tabii ki birbirine çarpması çok aşırı enerjilerin salınmasına sebep oluyor. İşte o aşırı enerjinin salınma noktası bizim için depremin başladığı nokta. Biz oraya ne diyoruz? Depremin Odak noktası diyoruz. Yani şu kırık ya da fay hattı üzerinde diyelim ki şuralarda bir yerde işte yeryüzünün yaklaşık on iki kilometre altında bir yerde kırılma oldu. Tamam mı? Şu nokta bizim için depremin odak noktası. Yani aslında şunu demeye çalışıyorum. Kırılmanın gerçekleştiği nokta diyorum ya. Kırılmanın gerçekleştiği nokta deprem oluşurken ortaya çıkan enerjinin yayılmaya başladığı nokta. Aslında deprem enerjisinin kaynak noktası diyebilirim. Buna odak noktası diyorum. Odak noktasının sevgili arkadaşlar tam olarak dünya yüzeyindeki iz düşümüne, şurası doksan derece diye düşünürseniz, burası da merkez üssü diye ifade ettiğimiz noktadır. O zaman şöyle bir şey düşünmem lazım. Depremde açığa çıkan enerjinin tamamı odak noktasından etrafa yayılır. Bu enerjinin yayılması iki farklı tür dalgayla sağlanır. Biri cisim dalgası, biri yüzey dalgası. Cisim dalgası burada oluşan e, enerjinin dünya içerisinde de, kabuğun içinde de hareket etmesini e, sağlayan dalgalar. Bir de yüzey dalgaları var. O da merkez üssünden etrafa yayılan dalgalar. Kaynak e, ya da başlangıç noktası merkez üssüymüş gibi etrafa yayılan dalgalar. İşte bu merkez üssü dediğim yere ne kadar yakındaysan depremin enerjisinin o kadar şiddetli şekilde sana ulaştığı durum ortaya çıkar. Ne kadar uzaktaysan onu o kadar az hissedersin. Çünkü düşün, enerji bu kabukta yayılırken daha büyük, daha büyük, daha büyük e, alanlara dağılmak durumunda kalıyor. Dolayısıyla dağıldıkça aynı miktar enerji birim kütleyi daha az titreşime zorluyor. Birim kütle başına düşen enerji azalıyor. Dolayısıyla merkez üssünden uzaksan bunu çok hissetmiyorsun ya da işte daha az zarar görüyorsun. Ama merkez üssüne yakınsan tüm enerjinin geçiş noktasında bulunduğun için çok daha büyük zararlar ortaya çıkabiliyor. Buraya hemen şunu söylemek istiyorum. Deprem için iki tane tanımlama yapılır. Bir, depremin büyüklüğü, bir de depremin şiddeti. Depremin büyüklüğü ne demektir? Sevgili arkadaşlar, depremin büyüklüğü işte o kırılma sırasında ya da kırılmayı şey yapmayalım, illa sadece kırılma oldu diye deprem olmayabilir. Başka şeyler de olabilir. Depremin oluştuğu anda etrafa yayılan enerjinin toplam değeriyle ilgili bir ifadedir. Yani deprem sırasında yayılan enerjinin ölçüsüdür büyüklük. Enerjinin ölçüsü. Bunu Richter ölçeğiyle e, ölçeklendiriyoruz.
Richter ölçeği sevgili arkadaşlar, hani derler ya, e, haberlerde de duymuşsunuzdur. Kandilli Rasathanesi'nden alınan bilgiye göre işte e, ne bileyim Japonya'nın şurasında dokuz büyüklüğünde deprem oldu. İşte o dokuz büyüklüğündeki deprem dediği şey salınan enerjinin bir e, ölçüsüdür. Bunu burada da ölçsen bu kadar çıkar. İşte e, Kanada'da ölçsen de bu kadar çıkar. Çin'de ölçsen de bu kadar çıkar. Çünkü yayılan enerjiyi ölçüyorsun burada. bin dokuz yüzlü yıllarda e, ortaya atılmış bir şey. bin dokuz yüzlü yıllar diye hatırlıyorum. E, ölçü birimi. Burada olay büyüklük logaritmik olarak değişir. Yani üç büyüklüğünde bir deprem oldu. dört büyüklüğündeki deprem, üç büyüklüğündeki depremin on katı fazla enerjiyle oluşmuş deprem demek. beş büyüklüğündeki deprem, üç büyüklüğündeki depremin yüz katı enerjiyle oluşmuş anlamına gelir. Tamam. Bu ölçeklendirme ona kadar gidiyor diye hatırlıyorum. Bir de depremin sevgili arkadaşlar şiddeti.
Hocam enerjisi neyle ölçülüyor depremin? Jülle mi?
Ha?
Enerjisi, deprem enerjisi jülle mi ölçülüyor?
Bilmiyorum, enerji, enerji için kullandığın her şeyi söyleyebilirsin ama öyle üç joule, beş joule çok küçük rakamlar olduğu için muhtemelen bunun kilo ya da tonla ifadeleri vardır.
Bir de hocam depremler...
Mesela şey diyorlar ya, bir atom bombası e, üç kilotonluk işte bir şey e, oluşturdu. Depremin enerjisi atıyorum e, diyor ki on bin tane atom bombası. on bin tane üç kilotonluk atom bombasının bilmem nesi. Hani e, çok büyük sayılar olduğu için direkt olarak joule diye kullanıldığını düşünmüyorum.
Hocam bir de bu depremler neden az kısa süre sürüyor işte üç saniye, beş saniye, on saniye falan. Veya bir dakika falan kısa süre sürüyor.
Ne kadar sürsün?
Oğlum üç saniye
Ne
Oğlum bir dakika kısa
kısa mı?
kadar sürsün?
mı la?
Oğlum kırılıyor. Kırıldım. La bu olmadı. Bir daha kırılayım mı diyecek.
Hayır.
Kırıldı işte, birden aniden açığa çıktı.
Bir, bir dakika ha açılıyor sonra hemen bir dakika içinde e, norm Evet.
O kırılıyor ya. Çok büyük bir enerjiyle bir titreşim olmaya devam ediyor. O titreşim ne zaman dengelenirse o zaman bitiyor.
Bir dakikayı buldu vermiyor ya.
Ha bir dakika mı sürüyor?
Ne bileyim ben. <laughs> O kırığın şekline, şemaline, nerede oluştuğuna bağlı.
Dünyadaki en uzun deprem süresi ne?
Hmm.
Her şeyi etkiliyor.
Batman araştır.
Hani bunu bunu direkt olarak söyleyebilsem zaten muhtemelen deprem profesörü falan olurdum.
Enerji azaltıyor.
Celal Şengör'e geçelim.
Ya şey.
<laughs> Şimdi
Yani.
Oo, Can Şengör.
depremin şiddeti deyince ne anlayacağız?
Yani. Evet.
Çevreye zarar.
Evet. Depremin şiddeti dedin, denildiği anda şunu söyleyeceksin. Deprem anında ölçülen bir şey değil bu. Depremden sonra ortaya çıkan bir şey. Ee, depremin saldığı enerjinin etrafa ne kadar zarar verdiği ile ilgili bir e, e, nicelik. Bu insan canı, can kaybı, işte insan yapısına verilen zarar e, ya da doğa e, doğal oluşumlara verilen zararla alakalı depremden sonra ölçeklendirilen bir şey. Ha, şöyle bir e, durum vardır. E, bunu da neyle ölçülüyor? Söyleyeyim, şuraya da yazayım. Sonrasında
Bunun birimi yok değil mi?
Hocam şiddetin birimi, yani şiddet normalde farklı bir şey değil mi? Niye bu şiddet?
üç insan, beş koyun, altı apartman.
Ama onun formülü var işte, koyuyorsun. Ölen insanın karesi bölü apart.
Koyun. Koyun.
evet, bun, bunların sevgili arkadaşlar böyle bir e, şey var. E, afet, ya bölümün adını hatırlamıyorum da benim e, kuzenim orayı e, öyle bir bölüm okudu.
AFAD.
E, bu tür bu tür doğal afetlerden sonra e, ortaya çıkan zararın e, hesaplanması ile ilgili, bu zararın nasıl e, üstesinden gelineceği ile ilgili bölüm var.
AFAD. AFAD olacak.
Fatih Kasap.
Adam okuyor işte. Okuyor değil, mezun oldu, gayet güzel para kazanıyor. Şimdi e, sen bilirsin.
Bizi de mi okuyacak ya?
E, sonrasında verilen zararla etrafa, insan e, sağlığına, insan canına, insan yapısına, doğal köprüye, binaya, şuna buna, doğal yapılara, işte bitki örtüsüne gibi gibi aklınıza gelen her şeye verilen zararla ilgili bir şey. Bunu da neyle ölçüyorlar biliyor musunuz? Ölçeklendiriyorlar. Mercalli ölçeği diye bir şey var. Yanlış hatırlamıyorsam Roma rakamlarıyla ifade ediliyor. bir ile on iki arasında ölçeklendirilen bir şey. üçe kadar, üç dört ölçeğine kadar biz depremleri hissetmiyoruz bu ölçeğe göre. Bu sadece deprem aletlerinin ölçebildiği kadar şey veriyor, enerji açığa çıkarıyor. Dolayısıyla onları hissetmiyoruz. dörtten sonra böyle yavaş yavaş sallanma hissini duymaya başlıyorsun, hissetmeye başlıyorsun. beş büyüklüğün beş Mercalli ölçeğine göre beş büyüklükteki bir deprem için böyle evdeki avizenin minik hareketler yaptığını görebilir duruma geliyorsun. altı yedi civarındaki depremlerde sarsıntı güçlü şekilde hissediliyor ve e, binalarda minik çatlaklara sebep olabiliyor. sekiz e, Mercalli ölçeğine göre sekiz dokuza gelince şiddet artık dayanıksız yapılmış yapılarda büyük hasarlar ya da e, çökmeler meydana gelebiliyor. dokuz on gibi e, güçlü şekilde enerji açığa çıktığı için e, dokuz on gibi depremlerde artık binalar yıkılıyor. Güçlü yapılmış binalarda da çatlaklar, şunlar bunlar oluşmaya başlıyor. on bir on iki ölçeğine geldiğinizde bu doğal afet e, bildiğiniz şey derler ya, taş üstünde taş kalmamış. O duruma geldiği e, zaman ifade ediliyor bu ölçekle. Evet.
Hocam aynı büyüklükte ve odak noktasının uzaklığı aynı olan iki noktada aynı büyüklükte deprem oluyor. Ama biri okyanusta, biri şehirde. Merka Mercalli ölçeğine göre farklı.
Şehirdeki daha büyük.
Diyeceksin. Tabii tsunami olup da öbürü daha çok zarar vermiyorsa.
Okyanusta balıklar mı ölecek? Kim ölecek?
Ne bileyim oğlum, mercanlar kırılıyordur.
Şimdi e, dolayısıyla bir deprem ne kadar insanın az yaşadığı bölgede olursa o kadar şiddeti düşük diyebiliriz. Çünkü verdiği zarar o kadar az olacaktır bize. En azından insan canı bakımından ya da insanın e, mal kaybı bakımından o kadar düşük şiddetli diye konuşabiliriz. Şimdi bir taraftan da şunları da e, ifade etmek lazım. Ben size rezonanstan bahsettim. Depremlerde yıkılan e, binalar incelendiğinde sevgili arkadaşlar, bina özellikleri aynı ise eğer şöyle durumlarla karşılaşıyorlar. E, bir deprem oluyor. Mesela dört katlı binalarda dört beş katlı binalar daha çok yıkılıyor. İşte on beş katlılar daha fazla ayakta kalıyor. Başka bir deprem oluyor, aynı büyüklükte oluyor, aynı enerji salınımıyla oluyor ama bu sefer on beş katlı binalar yıkılıyor, üç dört katlılar, beş katlılar yıkılmıyor. Bunun tamamen e, hani tek bir sebebi olmamasına rağmen şununla bağdaştırabiliriz. Deprem odak noktasından yayılan enerjinin merkez üssü etrafında yüzeyde dalgalar halinde enerjinin bir yerden bir yere gittiği bir durum olarak düşünülürse, bu dalgaların tabii ki doğal olarak depremin oluştuğu bölgeye has, işte oradaki toprak yapısına ya da kayaç yapısına has olarak bir titreşim frekansı olacaktır. Eğer bu titreşim frekansı bahsedilen binanın kendi boyuna, kendi kütlesine bağlı olarak oluşan doğal titreşim frekansıyla örtüşebiliyorsa, o zaman her deprem dalgası geldiğinde bu bina daha büyük genlikle titreşime başlıyor. En sonunda bu e, rezonansa girme durumu dolayısıyla deprem dalgalarının enerjiyi binaya daha iyi aktarması, e, genliğin binanın dayanamayacağı büyüklüklere ulaşmasına sebep oluyor ve yıkılıyor. Onun için e, illa büyük e, binalar daha dayanıklıdır ya da illa küçük binalar daha dayanıklıdır diye bir e, şey yok, olay yok. Tamamen deprem dalgalarının e, frekansıyla o binanın doğal frekansının uyumlu olmasıyla ilgili bir durum. Biz deprem dalgalarını e, hangi aletle büyüklüğünü ölçüyoruz?
Sismograf.
Sismograf, değil mi? Bu bilime zaten sismoloji denildiğini söylemiştim. Elemana da kim diyorlar? E, sismolog diyorlar.
Sismograf. Hayır, yok.
Sismograf değil mi?
Sismolog lan.
Sismolog deprem bilimci. Tamam mı? Şimdi, şimdi e, depremle ilgili o zaman e, depremden hani şöyle bir şey diyeyim. Depremi engellemenin bir yolu yok.
Şimdilik yolu yok. Hatta tespit etmekte bile zorlanıyoruz şu anda. Ancak birkaç dakika öncesinde belki erken uyarılar yapılabiliyor. Ya da işte e, denizin ortasında oluşuyorsa deprem dalgası çok hızlı şekilde P dalgaları e, insanlara ulaştığı için ölçü aletlerinde diyorlar ki burada deprem oldu ya da okyanuslara sensörler koyuyorlar. E, G P S ile konumlarını belirledikleri ve sabit konumlara koydukları o şeyler, sensörlerin deniz dalgası içerisindeki titreşimlerini sürekli izliyorlar ve işte şurada deprem oldu diyorlar. Ondan sonra hesaplamasını yapıyorlar. Diyorlar ki bak buradaki deprem e, deniz seviyesinin işte atıyorum on kilometre altında oldu. Denizde burada e, ya da okyanusta su derinliği dört buçuk kilometre. O zaman buradaki titreşimler karaya geldiğinde işte atıyorum yirmi beş metre boyu da, e, yüksekliğinde tsunami dalgasına sebep olacak. Uyarı sistemini çalıştırıyor. Bu tür sistemler yapmaya çalışıyoruz ama yine de hani bir gün önceden ya da üç saat önceden, yedi saat önceden depremin oluşmasının e, bize haber verileceği bir sistem oluşturamadık, yapamadık. E, erken uyarı sistemleri dediğim gibi var ama çok kısa bir süre öncesinde ancak haber verebiliyor. Bu da e, bu da olur. Olsun da önce e, haber versin de. Ama hani bunların geliştirilmesi gerekiyor. Çok e, ne diyeyim, çalışmaya açık bir alan e, şu anda orası.
Hocam.
E, bu tür çalışmaların e, yanı sıra sevgili arkadaşlar, o zaman madem oluşmasını engelleyemiyoruz, bu durumda ona karşı öncesinde ve sonrasında tedbir almak gerekiyor. Öncesinde alacağın tedbir tabii ki de binayı düzgün yapacaksın abi. Yani betondan, malzemeden çalmayacaksın. Demirden az kullanayım da ucuz olsun demeyeceksin. Betonunu düzgün atacaksın. Değil mi? Daha yüksek teknolojiyle ürettiğin işte çimento kullanacaksın ya da her neyse o malzemeyi kullanacaksın. Mesela bu, bu iş çok ciddi yapan elemanlar o binalarda farklı tür beton kullanıyorlar. Farklı tür çimento kullanıyor ya da çimentonun içine farklı malzemeler karıştırıyorlar ki adam bildiğin beton gibi oluyor yani. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Ne yaparsan yap oluşturduğun bina sallanacak abi. Bu kadar yani. Adam yüz katlı bina yapıyor. Bu bina rüzgardan bile sallanıyor. Hatta bu gökdelenler de rüzgarın etkisiyle binanın ileri geri sallanması yüksek katlardakilerin deniz tutması gibi bir his yaşamasına sebep oluyor. E işte bu tür olaylar, depremlerin o binayı sallaması ya da bunun gibi olaylar düşünüldüğünde adamlar tutuyor, binanın ortasında birkaç katı kaplayacak şekilde kocaman küreler, devasa küre koyuyorlar.
Büyük kütleli. Bu küreyi de işte farklı noktalarında motorlarla kontrol eder durumdalar. Ee, binanın işte tabanında, şurasında, burasında sensörler var. O sensörler sürekli binanın titreşimlerini algılıyor ve bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar titreşimlere göre o binanın içindeki büyük kütleyi e, motorlara elektrik akımı verip e, kütleyi öbür tarafa doğru, yani bina bu tarafa doğru titreşirken kütleyi bu tarafa doğru titreştiriyor ki, gönderiyor ki dolayısıyla binanın işte dengesi e, maksimum durumda olsun. Bazı durumlarda o sallantıları tamamen engelleyebiliyorlar gibi. İşte binaların e, toprakla bağlantısını direkt katı bir şekilde yapmıyorlar. Binayı işte bilyelerin üzerine koyuyorlar. Tabii bilyelerin üzerine koyduk da kayıp gitmiyor yani. <laughs> O kadar değil de. Bilyelerin üzerine koyuyorlar. Bir e, deprem oluşumunda yer sallanırken bilyeler üzerinde hareket ettiği için bina sallanmıyor. Bina duruyor. Yer sarsıntısı sırasında gibi bir sürü bir sürü teknik var. Bunları başta almalıyız. Mesela sen evde ne yaparsın? Bir çanta hazırlayabilirsin kardeşim. Ya da e,
Deprem doğası.
bir e, ne yapabilirsin? Bir, uygun bir e, ortam hazırlayıp böyle bir şey olduğunda şuraya geçeceğim gibi. O hayat üçgeni dedikleri bir şey var biliyorsunuz değil mi?
Ha, ölmek için bekleme pozisyonu.
İşte ha ha
Ölümü bekleme pozisyonu.
al işte ya. <laughs> Evet, direkt ölmektense belki kurtulma umudu diyelim buna. Ee, o tür şeyler hani planlaması yapılabilir. Ne bileyim e, evde kullandığınız aletler, dolaplar duvarlara sabitlenebilir. İşte bir sarsıntı sırasında kafana düşmesin yani gibi. Ee, işte deprem sonrasında alınacak tedbirler var. Biliyorsunuz hepiniz, benden daha iyi biliyorsunuz belki de. Ee, çıkınca çıkar çıkmaz hemen telefona sarılma kardeşim ya. Yani herkesi arama. Zaten muhtemelen e, acil yardım ekipleri e, iletişimlerini kurmak için bayağı büyük miktarda bu hatları kullanacaktır. Bir de sen kullanırsan hattı çökertebilirsin. Mesaj at, bir bir şey yap, bir başka bir şey yap ve belirlenmiş toplanma alanlarına git. Önce işte binadan çıkarken ne bileyim şey asansör boşluğu, asansör kullanma abi. Depremde asansör kullanılır mı? Çok saçma. <laughs> Ve camdan atlama yani. <laughs>
Nasıl yani?
Japonya'da deprem oldu, bir kişi öldü. Niye? Deprem sırasında camdan atlamış. <laughs> Adamlar da dokuz büyüklüğünde deprem oluyor, bir kişi ölüyor, o da camdan atlayan Türk. Düşünsene. Yapma bunu abi. Çok saçma. <laughs> Evet.
Orada atlamayıp ölen kural var mı?
Tamam. Depremle ilgili bilgilerimizi de böyle düşüneceğiz.
Oğlum ben düşünüyorum bazen.
Dediğim gibi bak dinle, dinle. Depremin enerjisi iki tür dalgayla, bir cisim dalgası, bir yüzey dalgasıyla e, aktarılır. Cisim dalgalarına P ve S dalgaları diyorlar. Bunlar hızlı yayılırlar. P dalgasının etkisi çok azdır. Yıkıcı etkisi yoktur neredeyse. Bunu hissetmezsin bile. Ölçü aletlerine ilk ulaşan ve en hızlı yayılan dalgadır P dalgası. E, S dalgası e, cisim dalgaları içerisinde sarsıcı etkiye sahip olan, e, yüzey dalgaları asıl tehlikeli olanlar Love ve Rayleigh dalgaları. Love dalgası yer üzerinde yanal titreşimler yapar, yukarı aşağı titreşimler yapar. E, dolayısıyla enine dalgadır. Rayleigh dalgaları e, su dalgalarında olduğu gibi öne doğru yuvarlanma hareketi yaparak ilerler. Dolayısıyla yer kabuğunun bu hareketi yaptığını düşünürsen e, üstte bulunan tüm e, şeyi, malzemeyi yoğurarak gidiyormuş gibi düşün. E, bu çok daha büyük zararlar veren bir etki oluşturur diyerek deprem dalgalarını kapatıyoruz.
Hocam gerçekten böyle görünüyor mu böyle yuvarlandığı yerin?
Ben görmedim, görmek de istemiyorum. E, ama bu etkinin olduğunu bulmuşlar.
Ne?
Hocam e, P ve S dalgaları aynı ortamda yayılır ama nasıl P dalgası daha hızlı gidiyor?
Yuvarlanıyor gibi. Dalga.
P dalgası boyuna dalga. Boyuna dalga olduğu için katı sıvı gaz ortamlarının hepsinde yayılabiliyor.
Ha, en güçlü hangisi? Öyle mi?
S dalgası katıda daha çok yayılıyor. Onun için bu tür kırıklara falan denk geldiğinde yayılımı zorlaşıyor.
Bir dokuz galiba.
Yani tek plaka değil ya.
Olabilir.